Adalete güveniyoruz. En yakın zamanda bu katilin en ağır cezasını almasını istiyoruz. İnşallah adalet en yakın zamanda tecellisini bulur. Bu katil en ağır cezayı alır. Ailesi dahil. Söyleyeceklerim bu kadar. Acım büyük. İnşallah en yakın zamanda en ağır cezayı alır. Adaletimize sonsuz güvencimiz var.
Planlı olduğu açıklandı zaten, belgelendi. Tekrar incelenecek. Kızımın yaşı sorulmadı, katilin de yaşı sorulmayacak. Adalete güveniyoruz. Allah'ın adaletine de güveniyoruz. La galibe illallah.
Önemli olan suçun karşılıksız, cezasız kalmaması. Ceza alması için gerekeni yapacağız. Tabii ki kabul etmiyor. Yani kabul etmiyor dediğim işlemeyi değil de oluşum, gelişim ve süreç açısından bir takım farklılıklar var anlattıklarında. Uyuşmayan yerler var. Tahrik altında işlediğini iddia ediyor tabii ki. Beklediğimiz bir savunma. Deliller toplandıktan sonra gerçek hepsi ortaya çıkacak.